Ben de gidiyorum. Hı? Ben de gidiyorum.
Belê wan bê vir jî. Belê wan bê vir jî. Hatiba vir bela û çûbana wî.
Bayram
Sanırım geliyor. Uzun bir fikir. Uzun bir fikir. Em girişe kayıt bikin. Hı?
Şimdi bizim arkadaşlar e, biz faaliyete başladığımızdan itibaren.
Yok yok, gel gel.
Estağfurullah abla.
Gel.
Taze bak, süper gerçekten.
Şimdi, kardeşim. Şimdi e, ablam Rahşan, ben Dicle, Musa Anter'in iki tane çocuğu olarak şu anda burada ikamet ediyoruz. He, e, şu anda e, gördüğünüz gibi babamın mezarı, e, evi de orada. Burada Musa Anter e, kendi anlatımına göre, resmi değil de kendi anlatımına göre der, e, Fermana Fillahadi Dayık Buyu. Yani bin dokuz yüz on beş ile bin dokuz yüz yirmi arasında dünyaya gelmiş ama resmi şeylerde biliyorsunuz o zamanlar hem doğum tarihleri bir olur, şey olur. bin dokuz yüz yirmi doğumlu olarak gözüküyor resmi olarak. Şimdi Musa Anter'in hayatı çok enteresan. Ee, okula başlama şekli. İşte e, annesi Türkiye'nin ilk kadın muhtarlarından Fesla Anter. İlk Belki Türkiye'de tabii.
Türkiye'de.
Hani bu ülkenin ilk kadın muhtarı babaannem. Babaannem de Türkçe bilmediği için büyük oğlunu okula gö- gönderiyor. Okula gönderiyor, işte Nusaybin'de okuyor, Gercüş'te okuyor. Ondan sonra geliyor, imtihanlara giriyor. Ee, şey, yatılı imtihanlara giriyor. Yatılı imtihana girince okumaya çok meraklı. Köyden birisi e, şeye, Nusaybin'e e, gidiyor. Gelirken de e, helva alıyorlar. O zaman kağıtlar falan, gazete kağıdına sarıyor helvayı. Ve gazete kağıdında o helva e, babamın, e, kağıt e, babamın eline geçiyor, gazete küpürü. Orada tesadüf, hayatlar biraz da şey oluyor, kader oluyor şeyse. Orada e, kazananların listesi ortaya çıkıyor. Bakıyor ki ismi ilk başta o.
Ve kazanmış. E bunu nasıl şey yapacak falan. Buraya nüfus müdürüne geliyor. Neyse, buradaki nüfus müdürü babaannemi tehdit ederekten böyle usulca, eğer sen oğlunu göndermezsen devlet oğluna el koyar, bir daha onu göremezsin falan diye şey yapıyor. Babam bu şekilde okul hayatına başlıyor. Mardin'de okuyor. Arkasından Adana Lisesi'ne gidiyor. İlk lise şeyde gözaltı Adana Lisesi'nde gerçekleşiyor. Ondan sonra e, İstanbul'a geliyor.
Benim araba jwara nakam Kemal Apê Musa. Apê Dicle ji wan qala vê derê dike. Ev wana ji vê derê ev ev gruba Mardin Zirve ye. Ev gruba pênca îsal wan vê derê kirî mêvan. <clears throat> Xwastin cihê Apê Musa jî pêş wan kin bibînin. Na ji wan re qala dîroka wî na û jiyana wî na dike. Em ê dûreke ji vir devam bikin hem serê parkura xwe.
Bir dakikanızı alacağız. Şöyle şuraya alayım hocam.
Böyle daire çizelim istersen.
Ha, şöyle bir daire şeklinde bir, bir iki dakikanızı alacağız. Daire şeklinde bir toplayalım. İki dakika burada toplanıp hemen faaliyete geçiyoruz.
Ha yardımcı mı kuma ya? Der Süleyman kırma ya. Süleyman. Hmm.
Geri, geride kimse var mı?
Evet, daire her yerden yerleşebilirsin.
Tamam mı?
Tamam, hayır hocam.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Akarsu Stılilê köyündeyiz. Ben buranın yerlisiyim. Ee, ismim Mahir. Nusaybin Vergi Dairesi çalışanıyım. Bugün size yardımcı rehber arkadaşım Süleyman'la birlikte köyden de iki tane kardeşimizle birlikte rehberlik edeceğiz. Ee, buradan suyun başına doğru gideceğiz. Yaklaşık bir, bir kilometreye yakın. Ondan sonra derenin karşı tarafına geçip e, su kanalları ve dere kenarından rotamıza devam edeceğiz. Duruma göre sekiz, on ya da on iki kilometre kadar yürüyebiliriz.
Evet.
Parkurun ortalarında benim bir mekanım var. Piknik alanı gibi bir yer. Bu sene yeni yaptım. Yani gelen misafirlerimi orada ağırlıyorum. Ee, orada bir mola vereceğiz. Bir çay molası gibi bir şey vereceğiz. Ondan sonra evet.
Kahvaltı molası yani. Bir saat, birden bir buçukta olan.
Ondan sonra e, karşıya geçip tekrar rotamıza devam edeceğiz. Köyün çıkışına doğru. Oradan da hani ana caddeye geçeceğiz. Servis araçlarınız geldiğinde isterseniz devam edersiniz, isterseniz köye bir ihtiyacınız varsa gelebilirsiniz tekrardan.
Aynen.
Yani burası yetmiş birden beri bir belediyesi olan bir köy.
Ee, insanların çoğu yurt dışında ve okumuş insanlar genelde. Ee, başka sormak istediğiniz bir şey varsa da buyurun yani.
Var mı arkadaşlar herhangi bir sorunuz?
Yola revan olalım.
O zaman hazırsanız başlayalım.
O zaman takip edelim.
Evet.
Evet.
Düzgün bir şekilde lütfen.
Vay ekibame Mardin Zirve. Medar dîsa ke em ji vir çik bikin. Em dîsa baş lê wek rota gruba Berîvana. Û ji wê derkê me hen çîkê. Zaman ba mekanê min ji wê derkê jî zaten me rota xwe devam bikin. Ka min nerm îro ço derbas be.
Her birini birine bağlayan başka biri var ve bu bir zincirlemeye dönüşmüş. üç yüz elli bin kişilik mecburi bir böyle zincir, zincir oluşmuş. üç yüz elli bin kişi. Dünyanın hiçbir
<laughs>
Kamera görünce ben.
elli, elli bini aldım zaten, iki ay sonra baktım altmış beş bin.
Onlarla gezemezsin. Onlarla gezemezsin. Sen, sen de onlarla gezemezsin. Ben de dedim onlarla gel. Ben de.
Şunu bakıyor ya.
Ay merdiven yapmışlar. Ben teyzemlerin önünde olmak istiyorum.
Hadi dedim.
Niye kendi sorumluluğunu yüklüyorsun?
Grup koptu.
Duygusal olarak mı?
<laughs> Yok, fiziksel.
O birleştirilir.
Bizden sonrası yok hocam.
Kayıp.
Biz sonrası. Yani bizden sonrası kayıt yok.
Kızıltepe hayalisi bini.
Bu grup tutunamayanlar.
Evet.
Hem fiziksel hem duygusal olarak kopmuşsunuz.
Yok, gayet güzel.
Grup olarak önceki grup bayağı öndeydi.
Yılın bazı dönemlerinde sınav gelip bize zorla veriyorlar. Öğretmen kalmıyor diye. Üst bölgesine gidiyoruz sınava, askerleri sınav yapmak için. Abi üst bölgeler felaketti ya.
Değil mi?
Hani çıktığımızın yani nereye hani zirve noktası. Zirve noktasına çıkıyoruz.
Beş beş.
Yemek yiyor.
İşte tutunamayanlar.
Ben teyzemle yürüyeceğim. Ben teyzemle yürüyeceğim. Sizden korkuyorum. Ben kalırım.
Devam bakın arkadaş buraya, devam bakın. Diyse ki kopuk çevin aman ya.
Yani bizim eski kırk yıl önceki adetler. Herhalde kahvaltı yeri çok güzel olacak.
Sen mi? Baktın mı şeker var mı? Elmasını getirdin mi? Getirseydin ya kardeşim.
Burhan.
Ha, yani. Ama suyla çok korkuyorum.
Demek ki kimin adımlara göre sayıyor acaba? Senin adımlara göre mi sayıyor yoksa Sakar'ın adımlara göre mi?
Yok. Mesela Meryem'in adımları
Bir tam kamerada. Yazık sana.
Haciye sen neredesin ya?